Şu tepeye çıkacağız. He, şunların üstünden gideriz. Galiba. Şu tepeye mi? Oğlum oraya nasıl çıkacağız? Öncelikle şuradan bir hop bidik diye kayalım. Kay kay kay, haydi bakalım. Olay çözdük. Defterleri bulduk dostlar. Defterleri bulduktan sonra vericiyi tamir ettik. Şimdi dış dünya ile iletişime geçmek için son bir antene ihtiyacımız var. Çatılar. Geldik. Buralarda bize zarar verecek bir şey var. Var, maalesef var. O yüzden buradan gitmektense geri atla, geri atla. Yukarı çıkmam lazım. Ya ben şu taraftan giderdim. Zekamla alt ettim yine. Ama kafam nasıl güzel. Evet, kaldılar orada. O tepenin en üstüne kadar tırmanacağız. Nasıl tırmanacağız ulan? Çok iyi. Bu muydu lan kule? Hop. Hadi bakalım oradan da. Aferin sana be. Bu ne? Aha. Yine bir anı. Güzel bir anı daha arkadaşlar. Şehir neon dolu. Her zaman böyle değildi. Çok katı enerji kısıtlamaları vardı. Özellikle de varoşlarda. Ama millet sürekli karanlıkta doldurmayı kaldıramadı. Bir gün bir sürü gökkuşağı lambası yaktı. Evin her yerini neon levhalarla kaplamıştı. O kişiyi alıp götürdüler. Bir daha da gören olmadı. Ama insanlar umudu görmüş oldu ve aradan çok geçmeden herkes evini ışıkta doldurmaya başladı. Baskıcı zalimlerin yapabileceği hiçbir şey yoktu. Bu insanların renkleri tekrar görebilmesinin bir yoluydu işte. Dış dünyadaki gibi. Faydası da oldu bence. Yeni anılar %14'e tamamladık. Aferin bize. Buradan nasıl çıkacağız?
Böyle çok basit bir şekilde geçtik bakalım. Bu neymiş ya? Neko grup. Atık yönetim sorununu onlar üstlenmişti. Üst katmanları çöpleri varoşlara dolup taşmaya başlayınca tüm çöpleri çözümüne sokacak bir bakteri geliştirmeye çalıştı. İnsanlar yok olduktan sonra bakteriler mutasyon geçirdi. Sürekli büyüdüler. Çöpten fazlasını yere vurdular. Şimdi ise onlara zörk diyoruz. Zörkler neymiş onu öğrenmiş olduk. Bakterilerin mutasyon geçirmesi sonucu oluşan yaratıklar bize zarar vermeye çalışıyor. Gidelim hadi. Anı kurtarılmış. Buradan nereye gideceğiz ki biz? He, buradan üste çıkmak zorundayız. Allah'ım ne tepeymiş arkadaş, çık çık bitmedi. Temiz gibi bura. Gel asansörü gel. Aha ne oluyor? Görüşürüz zurkler. Geldik anam geldik.
Geldik. Anteni açtık. Manzaraya baksana, buradan bakınca çok güzel. Neresi güzel oğlum? Şehir. Bir sığınak da aslında. Şunlar yıldıza benziyor ama şehrin tam sızdırmaz tabandaki mühür dolgularının yerini işaretleyen ışıklar sadece. İnsanlık kendilerini dış dünyadan korumak için bu dış kabuğu inşa etti. Ama bu da bir bedelle geldi. Kimse dışarı çıkamıyordu. Dış dünya tam bir felaket yeriydi. Tamamen çorak, yaşanmaz ve tehlikeli bir yer. Ama sen oradan geliyorsan eğer tekrar güvenli hale gelmiş demektir. Verdiğim söz sırf dış dünyaya gitmekten ibaret değildi. Şehri de açacaktım. Hala neden bazı anılarım geri geliyor da bazıları gelmiyor anlamıyorum. Ama amacımın bu olduğundan eminim. Şehri açmak zorundayım. Gel, geri dönüp Momo'yu bulalım hadi. Vericiyi bağladığımıza göre yardım alabilmemiz gerekir. Momo!